Merhaba bu videoyu izleyen. Seni tanımıyorum. Sen de beni tanımıyorsun. Ama şunu unutma. Güvendiğin insanlar seni yarı yolda bıraksa da, çok sevdiğin insan seni sevmese de, dost kazığı yesen de, sevgilin seni terk etse de, her ne koşulda olursa olsun senin yanında seni karşılıksız sevebilecek biri var. Ben. Evet, seni tanımasam da seni çok seviyorum. Değer veriyorum ve her ne olursa olsun dediğim gibi yanındayım. Unutma, herkes gider, Miraç Çağrı Aktaş kalır. Hem de kitaplarıyla. Ve senden kendine sık sık şu cümleyi tekrarlamanı istiyorum. Bir gün herkes gider. Güvendiklerimiz bile, inandıklarımız bile, sevdiklerimiz bile. Ama Miraç Çağrı Aktaş daima benimle kalır. Bu da bana yeter. Nasıl sevdiğimiz insanlara çiçek almak için ölmesini beklemeyeceksek, değer verdiğimiz insanlara da bu cümleleri söylemek için ölmesini beklemeyeceğiz. Sizleri seviyorum. İçimden geldi.